Yorgun Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Slither nokta I O ya da Slither nokta I O yani aynı oynuyoruz. Açıkçası şunu söyleyeyim, oyunu ilk defa ama ilk defa oynuyorum şu anda. Az önce sadece bir el giydim ya, girdim. Onda da oyunu az bir şey anlamaya çalıştım. Bir iki tane videosunu izlemiştim. <clears throat> Adam M S'ini değişmiş. Şöyle hızlı gidiyorsun falan, onları öğrendim ama hızlı gidildikçe küçülüyorsun. Daha deminki elde öğrendim bunları. Bakalım, ilk defa deneyeceğim ben bu oyunu. Gel gel gel. Ben oynayacağım. O kadar, o kadar hızlı gittim yani. Yemezsem ayıp olurdu. Harbiden ayıp olurdu yani. Bu arada çalıyor değil mi? Bakmam gerekiyordu da arkadaşlar. Biliyorsunuz oyunun herhangi bir ses müziği falan yok. O yüzden sıkıcı olabiliyor. Değmedik. Güzel. Oh! Dön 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 dön. Yeah yeah abi yeah yeah. Oh my god. Oh my god. Şunları sıkıştırabilir miyiz? Gel abi. Ulan. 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 İşte bu yüzdü dostum. İşte bu yüzdü. Yorgun oyuncu please. Yorgun oyuncu. Aha bu da kanala rengine uydu. Yeşil. Evet. Allah'ım neydi günahım? Neydi? Neydi? O laptopun fanından manyak ses geliyor şu an. Arada sırada böyle değişik oyunlar çekmek lazım arkadaşlar ya. Hep LoL oynayınca insan biraz sıkılıyor. Hatta arada biliyorsunuz feederlar ya da sizi sinir eden insanlar gelebiliyor. O da çok sinir bozucu. O yüzden arada gelin böyle oyunlar oynayın. Zaten değişik oyunlar diye bir seriye başlayacağım yakında. Saçma sapan acayip seri videolar çekeceğim. Bu oyunlar normal yani. Şöyle oynayalım biz ya. Abi bir yılan nasıl iki göz ya? Şu tipe bakar mısın? Bir yılan. Oh my god. Of, rahatladım. Güzel. İşte bu oldu dostum. İnelim aşağı doğru. Bunu, bunu gene galiba bildiğim kadarıyla Agario yapımcıları yapmış. Sonunda da I O var zaten. Ama kötü yanı bence isimleriniz yazmıyor. Biraz daha iyi olabilirdi o yüzden. Ee, Agario daha güzel bir seriydi bence. Buna göre. Alırsak bu da güzel de işte oynamayı bilmiyoruz. Bunu bunda. Şu gözlere bakar mısın abi, böyle yılan mı olur ya? Arka plan biraz daha iyi olmuş bu sefer denilebilir. Agario'da çok sadeydi. Bembeyaz bir arka plan vardı. Zaten oyun ona ben-, oyun ona benziyor. Tek bir farkı yılansınız yani. Ama açıkçası top olmak daha iyi yani. Top şeklinde yuvarlak bir cisim.
Biraz hızlandık. Oo. Bu oyunda Agaria'daki kadar aksiyon yok bence ya. Yani bu yüzden biraz eksik kaldı. İyi değilim. Aferin kaçtı. Aha. Lan ben ona o kadar koştum, almazsam asla, almadan asla gitmem yani. Ve ben ölebilirim. Ölebilirim. Ne oluyor? Oh my god! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Abi neden ben öldüm? Neden ben öldüm, ölmedi? Neden? Yani neydi benim suçum? Neden? Ya ağlayabilir miyim? Bu oyunun mantığını öğrenme, öğrenmem lazım. Değişik bir oyun çünkü yani alışılması biraz zor. Agoria'ya göre. Agoria'da hiçbir zorluk yoktu. Bunda biraz temel sistem değişmiş. Bu da değişik geliyor insanlara yani zor, ne bileyim. Hop dedi hop dedi biz biz biz. Parlak bir cisim yiyoruz. Bu da şey, bir tane böcek vardı parlıyor. Ateş böceği mi parlardı? Ne böceği parlardı? Bir tane öyle böcek vardı. Onları andırıyor hepsi. Ama onların tabii ki yeşil rengi yok. Kırmızılar da herhalde. Tam hatırlamıyorum ama. Ve işte Amerika geldi karşımıza. Selam Amerika. Ne oldu Amerika? Büyüksün artistlik mi yaptın? Ezik. Büyük bir yılan her zaman küçük bir yılandan korkmalı. Çünkü küçük yılan büyük yılan kadar ağzını açabilir. A F K kalmayın. Aklıma otuz üç on günleri geldi. Babaannem de vardı, ondan yılan oynuyordu. He, yok öyle ya. Bu arada bunlar ne oluyor arkadaşlar? Biliyorsunuz yorum altına yazsanız yani. Bazıları neden hareket ediyor bunların? Şu tipe bakar mısın? Ben seni yakalayacağım, o kadar gittim yani. Onlar yılan değil herhalde. O kadar küçük yılan olmaz. İlerleyelim biraz ya. Hiç aksiyon yok abi ya. Nasıl oyun bu ya? Ya biraz aksiyon yapar insan. He, yok öyle. Yok öyle kaçmak. Onu yiyeyim diyorum da küçülüyorum hep ya. Acilen büyümeliyim.
Gideyim şu şuradakileri alayım. Çok hoş geldi gözüme. Şaşı bir yılanla biz nereye varabiliriz ki? Adam şaşı lan, şu gözlere baksanıza. Mouse'u nereye götürürsem yılan da oralara bakıyor. İşte bu ilk defa bir kill aldık. Artık ölsem de gam yemem. Adam bizi fitledi sağ olsun. Benim anladığım kadarıyla bu W ile hızlanabiliyor değil mi? Aynen. Hızlanma da pek fazla. Anca büyüdüm zaten. Şimdi şuradaki e, liderler kısmını da açıkçası daha büyük yapabilir, yani daha belirgin yapabilirlerdi. Agaria'daki gibi. Ama maalesef bu Agaria değil. Bu Slither nokta i o. Bu Slither nokta i o. Değişik bir okunuşu var ya. Dın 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 dın. Şaşı yılan şaşı. Dın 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 dın. Dur. Düzgün ye lan. Mouse sallayınca biliyorsunuz yemiyor ya. Ya yiyor gene de. Doğru düzgün yemiyor. Bakın fake atayım. Atmak güzel. Bu da bir fake'ti işte. Dın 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 dın. Dostum sen gerçekten kaçabileceğine inandın mı? Oo, onu yemesem mutsuz olurdum işte. O kadar hızlandım. Keşke otuz üç ondaki yılan gibi olsaydı. Kendimizi yiyebilseydik. Şu hale baksana da çok iyi değil mi? Oo, çok çok manyak duruyor. <laughs> Oğlum. Kendi kendimizi yiyeceğiz yanlışlıkla ya. Oo, aha. Bir mavi bir mavi görünce şaşı gibi bakarmış. Oğlum biraz aksiyon yaratın ya. İlla fitliyim mi? Ne yapayım oğlum? Allah Allah. Hiç aksiyon yok oyunda ya. Oo, parlaklığı açayım dedim. Şu Valo'yu çok merak ediyorum. Puanı o kadar fazla ki adam. yirmi üç bin altı yüz, yirmi üç bin yedi yüz yedi. Biz daha yedi yüz elli ikiyiz lan. Bizim kaç katımız kim bilir. Aha birisini gördüm. Fitli mi sen niye? Oğlum bu ne lan? Çin Seddi gibi mübarek. Oo, bir şu büyüklüğe bakar mısın? Bakalım onun ucu nereye kadar gidiyor. Yani kaçacağım sanki. Allah. Oh çok şükür bitti o ucu da. Şunları şöyle arkasına bıraktığı iz mi oluyor artık bu o yılanın ne oluyorsa. Biz de her hızlı gittiğimizde arkamıza iz bırakıyoruz. Küçülüyoruz herhalde. Yani küçülmemizin nedeni herhalde. Tam bilmiyorum ama.
Biz uzadık ama yani inceyiz ya, kalın değiliz. Kalın olsak daha güçlü olur. Değil mi abi? Yani uzun ince. Uzun ince bir girindi. Seni yakalamak için uğraşacağım mı düşünüyorsun? Abi! Aman Allah'ım. Zirvede bırakıyorum böyle. Ah! Direkt yuttu lan. Cesedimi göremedim. Oh my god. Neyse, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Bu video zaten kısa olacaktı. Bu videoyu izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Bana destek olmak istiyorsanız da video ortasına çıkan reklamları tıklamayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.